İzleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Canım Annem dizisi hafta finalinde oldukça etkiliydi ve dediğimiz gibi Nazlı'nın konağa gelişiyle Meleğin çıldırdığını görebildik. Murat'ın büyük bir kıskançlık gösterisi sergilediğini gördük. Çünkü Murat Furkan'ın Nazlı'ya olan davranışlarından çok rahatsızdır ve gerçekten ikili arasında büyük tatsızlıklar çıkacak. Konakta misafir olarak gelen Yusuf şu anda Murat'la konuşuyor ve Murat'ın Nazlı'ya aşık olduğunu Murat'ın yüzüne söylüyor. Tabii Murat bunu inkar etmiyor fakat Murat'ın kafasında şu anda Furkan var ve Furkan da Nazlı'nın etrafında dolanıp duruyor. Bundan dolayı oldukça rahatsızdır ve Furkan'la tartışmalara girecekler. Murat Furkan'a kırıcı sözler söyleyince Furkan da oldukça canı sıkılır ve bu durumu Murat'la konuşmak isteyecektir. Fakat Melek ona engel olmaya çalışıyor. Melek tabii ki çıkarı olmasa kesinlikle engel olmayacaktır. Bildiği bir şeyler var, bir planları var ve onu da Furkan'da uygulayacak. Ancak bir gerçek var ki hem Nazlı hem Murat ikisi de birbirlerini seviyorlar ve şu anda Nazlı'nın Furkan'la pek bir alakası yok. Yeni bölümlerde gerçekten çok hareketli, aksiyonlu sahneler karşımıza çıkacak ve oldukça hoşumuza gidecek sahneler bizi bekliyor. Murat'ın Nazlı'ya karşı sergilediği tavır Meleği gerçekten çılgına çevirmiş. Şu anda kendini parçalıyor. Nazlı'ya neler yapacağını artık tahmin edebiliriz. Oya ile Kerem cephesine gelirsek Leman ile Yıldız arasında bir sırrın olduğunu gördük. Bu sır bir çocuktur ve bu çocuğun nerede olduğunu şu anda Leman gizliyor. Leman ile Yıldız arasındadır. Fakat bu da ileriki bölümlerde ortaya çıkacak. Eğer bu Kerem ile Yıldız arasında bir bağlantıysa gerçekten Oya'nın işi zor. Oya ile Kerem'in gerçekten bir araya gelmesi çok zor olabilir. Oya ise şu anda kendini tamamen oyuncu